Zagor T V'den herkese merhaba değerli dostlar. Bugün Kaşgari Tekkesi Camii olarak da bilinen Kaşgari Murteza Efendi Camisi'ni ziyaret edeceğiz. Kaşgari Murteza Efendi Camii, Eyüp'ten Pierre Loti kahvesine giden İdris Köşkü Caddesi ile Hüsam Efendi Sokağı arasında olup her iki yola da açılan avlu kapıları bulunmaktadır. İdris Köşkü Caddesi tarafındaki kapı civarında sol tarafta ve set üzerinde Türk musikisinin ünlü üstadı Zekai Dede Efendi ve ailesinin kabirleri vardır. Buradan biraz aşağıda ise büyük insan Mareşal Fevzi Çakmak ve ailesinin haziresi bulunmaktadır. Tekkenin yapımına bin yedi yüz kırk dört tarihinde başlanmış ve bir senede bitirilmiştir. Banisi Murteza Efendi bin yedi yüz kırk yedide vefat etmiştir. Kabri tekke haziresinde bulunmaktadır. Tekkenin son şeyhi Seyyid Abdülhakim Efendi'ydi. bin dokuz yüz on sekizde bu tekkenin imameti ve hitabeti kendisine verilmişti. Abdulhakim Arvasi bin sekiz yüz altmış beş tarihinde Van vilayetinin Başkale kazasında dünyaya geldi. Babası Seyit Mustafa Efendi'dir. İlk tahsilini orada yapmıştır. bin sekiz yüz seksen ikide zahiri ilimlerden, bin sekiz yüz seksen sekizde ise Naqshbandiye'den icazet almıştır. Hacca gitti ve Rus-Ermeni melaziminden kaçarak evvela Musul'a, daha sonra ise bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a geldi. Kaşgari tekkesine şeyh olduktan sonra beş Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Süleymaniye Medresesi'ne tasavvuf müderrisi olarak tayin edildi. Tekkelerin kapatılmasından sonra iftiraya uğrayarak Eylül bin dokuz yüz kırk üçte tutuklanarak İzmir'e ve oradan da Ankara'ya götürüldü. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz kırk üçte ise vefat etti. Kabri Ankara civarındaki Bağlık Köyü mezarlığındadır.
Kaşgari Murteza Efendi Camii tamamen ahşaptan yapılmıştır. Kesme taş minaresi sağında yer almaktadır. Mihrabı dışa taşlamalıdır. Kitabesi yoktur. Önünde şimdi meşruta olan şeyh evi bulunmaktadır. Kapının sağ tarafında kitabesiz bir çeşme bulunmaktadır. Kapıdan uzunca bir koridora girilir. İki tarafında ahşap evler bulunmaktadır. Avlunun ortasında kitabesiz bir şadırvan bulunmaktadır. Altı mermer sütun üzerinde bulunan kubbeli saçağın bugün yalnız kaidesi kalmıştır. Mescidin yanında mermer çıkırıklı fakat kitabesiz bir kuyu mevcuttur. Şadırvan yanındaki sarnıcın bileziği üzerindeki yazıdan bin sekiz yüz yetmiş üç tarihinde Es-Seyyid Hacı Ahmet Bican Paşa tarafından yapıldığını anlıyoruz. Buranın suyu İdris Köşkü Caddesi üzerindeki çeşmeden akmaktadır. Çeşme hazire duvarı üzerindedir ve kitabesi yoktur. Ahmet Bican Paşa'nın muhteşem lahti Şeyh İsa Geylani Efendi Türbesi ile cami arasında yer almaktadır. on bir Nisan bin sekiz yüz yetmiş üç tarihinde vefat etmiştir. Bunun hemen yanında Ahmet Paşa'nın bin sekiz yüz doksan beş tarihinde vefat eden oğlu Hacı Halit Bey ile bin dokuz yüz sekiz tarihinde vefat eden Osman Paşa'nın lahti vardır.
Avluda Şeyh Kaşgari Abdullah Efendi ve İsa Geylani Efendi'nin türbeleri bulunmaktadır. Çarlık Rusyası'nı senelerce uğraştıran ünlü kahraman Şeyh Şamil, İstanbul'a geldiği zaman bu tekkeyi ziyaret etmiş ve birkaç gece kalmıştır. Bu esnada Eyüp Sultan Türbesi'ne giderek dua etmiştir. Şeyhülislam Ömer Hulusi Efendi, Anadolu Kadı Askeri bulunduğu sırada yirmi bir Temmuz bin yedi yüz doksan altı tarihinde bu tekkeye dervişlerin yemek yiyebilmeleri için kendi vakfından günde altmışar akçe vakfetmiştir. Kendisinin Fatih Camii civarında bir de tekkesi vardı. Kendinden sonra oğlu Ubeydullah Efendi Hazretleri şeyh olup on sene sonra yani bin yedi yüz yetmiş senesi kırk beş yaşındayken vefat edip türbe içinde metfundur. Daha sonradan tekkede imam olan İsa Efendi Hazretleri şeyh olup doksan yaşında vefat etmiştir. Kabri avludaki türbesindedir. Bu türbe Sultan üçüncü Selim Han tarafından yaptırılmıştır. İsa Efendi Hazretleri ile ilgili detaylı videomuza kanalımızdan ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.